Hanımlar hepinize merhaba. Yine cıvıl cıvıl yaza yakışacak, bahara yakışacak şahane bir elbise modeliyle geldim. Uzunluğu nedir Binnur?
140 santim.
140 santim etek uçları volanlı, kol manşetleri lastikli, içi kendinden astarlıdır hanımlar. 3 renk seçeneği var. Gül, saks ve üzerindeki siyah rengimiz mevcut. 1, 2, 3 beden şeklinde üzerimdeki bir beden kalıbımız rahat kalıp. Şöyle kemer style'ını da göstereyim. Arkadan da modelimi göstereyim sizlere. 38'den 48 bedene kadar tercihiniz olabilir. Dışı şifon, içi kumaş astardır hanımlar. Yaz aylarında serin serin kullanabilirsiniz. Birinci sınıf kalite bir ürün. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyoruz.